Bugün Ayvalık'a koylara gidiyoruz. Koy koy gezeceğiz ve yüzeceğiz.
Evet, vloguma hoş geldiniz. Bir kere sizi teknenin en enerjik ailesiyle bir tanıştırmakla başlıyorum. Annemi tek başına Titanic yaparken yakaladım. Baba, neredeydin? Bunun üzerine kendimi anlamadığım bir şekilde dümende buldum arkadaşlar. Yani kaptanın bana olan şu güveni gerçekten gözlerimi yaşarttı ve tekneyi bir süre ben kullandım. Babamdan küçük bir öpücük kaptım ve bizim ailenin şu hallerine bayılıyorum. Bacanaklar şapkalarını takıp bize poz vere dursun. İlk koyumuza varmış bulunmaktaydık. Hemen denize atlayarak o bunaltıcı sıcağı bertaraf ettik. Artık çok acıkmıştık. Yemeklerimizi de yedik. Makarna ne alaka ben de bilmiyorum. Bunun üzerine ne gider dedik. Tabii ki bir kurabiye ve çay. Bu kurabiyenin tarifini de vermiştim size bir önceki Reels'ta. Ve şu manzaraları gördükçe gözümüz gönlümüz açıldı ve cennet gibi bir vatanda yaşadığımızı hatırladık tekrardan. Aralarda yine yüzme molaları verildi. Serinledik, güneşlendik ve hatta bir adaya bile ayak bastık. Aynen şu şekilde keçiler de vardı. Bence bu gezi genel olarak overthinklemek için harika bir bağlamdı. Anlayamazsınız. Köpürmesi diyen o çocuğu benim anladığım dakikalar. Bizde prenseslik doğuştan, çay da içsen o serçe parmak kalkacak. Ece'nin elinin ayarının olmayışı göbeğimi acıttı. Neyse sonra ben bir uyumuşum. Hem de mışıl mışıl çok iyi geldi, orada rüzgar da esiyordu falan. Bir uyandım arkadaşlar, harika bir koya gelmişiz. İnsanlar burada su sporları yapıyorlar. Bir karpuz ikramı geldi. Şu mükemmel manzara eşliğinde kah overthinkleyerek kah dans ederek harika bir dönüş yolculuğu yaptık ve this is us diyorum. Görüşürüz.